Bugün sizinle birlikte FIFA oynuyoruz. FIFA Mobile. Yani arkadaşlar. Şimdi bakalım ee, şu anda paket açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Küfürlenmiş FIFA hesabıma bakıyorum. Yani. Şimdi U C R paketi. Hadi lan. Bir şey mi geldi? Çok iyi ama gelmedi. Basmalık arıyorum arkadaşlar. Basmanano. Oyun bu kadar ödül nasıl verdi lan? Ben giriyorum böyle ödül vermiyor. Lan artık çıksana. Heh. Arkadaşlar hesabım böyle. Daha ben bu satılabilir bu. Stoper arkadaşlar. Yeni aldım daha ben bunu. Takımım böyle Osimhen var. Osimhen. Osimhen. Ve bakalım bugün yüz beş ya da yüz dört bekliyoruz arkadaşlar. Ne yaparım yani? yüz beş gelirse çok mutlu olurum. <laughs> Ondan sonra beni duyan FIFA. Dın dın dın. Hadi bakalım. Hangisini bassam? Ben canavar oyu basacağım. Hadi arkadaşlar sizin şansınıza basıyorum. Olursa yüz altı, yüz altı gel, yüz altı gel. Yes be arkadaşlar, yes be. yüz altı gen oldu. yüz altı gen oldu arkadaşlar sizin sayenizde. Cansınız. Cansınız be. yüz altı be. T. Hayırlı olsun arkadaşlar bana. Etkinlik gelmiş arkadaşlar. Bu ne? Bu ne? Ben anlamadım. Abi ben anlamadım. Ha, alev topu verdi lan. Topa bak. Ne diyor? Vır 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 dır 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 dır. Şakadan ben öyle diyorum. Beceri Usta bölümüne hoş geldin. Hoş bulduk. Hoş. Ah. Şimdi bakalım burada ne diyor? Puan puan. Tamam bunu bir oynayalım arkadaşlar. Serbest vuruş denemesi galiba ya da penaltı. Bilmiyorum. Arkadaşlar öteki kanalıma abone olursanız sevinirim. Daha videolar devam gelecek. Ondan sonra bu videodan sonra şey gelecek. Bakalım. Uf. Çok güzel geçirdik ama. Şu tam ortadakine. Uf, çok güzel.
Şöyle be. Aa. Hadi be. Vurursam. Uy. Ya. İyi deneme. Ama ne kazandık ne? Bir şeyler kazandık. Öğe paketi diyor. Açayım. Şimdi bir tane daha şundan oynayalım. Ondan sonra ya da maça geçelim direkt ya. Görev modunda ne var lan, ben onu merak ediyorum. Teke tek oynamak istemiyorum kanka ben teke tek. Ben görevlere bakacaktım da neyse. Tamam oynayayım. Gel amatör üçüncüdeyiz. Oynayak. Atra. Dur be. Görevlere bakacağım ya. Görev. Oğlum tamam oyn oynamayacağım. İstemiyorum. İstemiyorum. Oyunu zaten ben biliyorum. Lan bari. <sighs> FIFA. Durur musun kanka? Tamam. Görevlere girelim. Ne varmış? seksen dokuz. Bunu beğenmedim. Sen nesin? Oo yüz bir. Tam bana göre. Tam bana göre. Maça girelim. Arkadaşlar bu üç görevi tamamlayayım. Ondan sonra video bitiyor zaten. Yani azıcık daha şey, daha videolar çok gelecek arkadaşlar. Belki de Minecraft videosu da gelir de. Ama öteki kanalıma da abone olursanız sevinirim. Üf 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 hareketleri. A, hareketleri çek. Çek. Birbiri setini çek. Dostun düşman olsun çek. Oradan çek. Buradan çek. Kraliçeyi çek. Osimhen. Osimhen. Seni durduran yok Osimhen. Ya. Kaka. Kalk. Sen bir Tore gel bakayım. Tore gel. Girişine. Abu Bakar. Abu Bakar. Kardi Çakar. Hadi be. Sağ kardeşim. Aa.
Ver. Pası ver. Ya. Gel lan. Gol yiyeceğiz. Yedik yedik. Yemedik. İyi. Tamam. Hadi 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 maçı kaybedeceğiz. Hop. Oo. Gol be Osimhen. Aa, nasıl gol değil? Kafacı Osimhen'i atarım. Arkadaşlar biraz oyun donduğu için oynayamıyorum. Onun için normalde oynardım ben. Oyun donuyor. Hadi. Ya. Bu kadar güzel kadrom var. Bok gibi oynuyorum. Aha. Ya sen Quaresma mısın? Sağ ayağını attı Quaresma. Quaresma gibi. Hadi be. Hakan atarsın. Hakan Çalhanoğlu burada. Hakan. Kaleci, kareyi Osimhen'e koysam. Osimhen durduramıyor. Tamam. Bak kesin gol gelecek, bak izleyin. Bu sefer gelecek. Şöyle. Hop. Çek. Gol be. Gol. Gol gol. Lan ben niye buna tıkladım? Karne. Karne geldi. Osimhen çevirdi. Aa, hocam. Ümidi zıbabo men zıbastı zıbato. Neydi lan onun adı, ben tam söyleyemedim. Zıbat. Ne alaka? Ne yapıyorsun? Yanlışlıkla elimi bir şey. Osimhen durduramıyor bu adam. Bu adam durduramıyor. Çizi Osimhen. Osimhen. Zaten kazanacağız ki gol atamaz. Atamaz atamaz. Hop şöyle attık. Tamam. Penaltılara mı gitsin yoksa sarayım mı? Penaltılara gitmesin. Kaybederiz. Of çok fena oynuyor. Oyun niye donuyor arkadaş? Hep böyle benim oyunum donuyor. Aha.
Yeter artık. Yeter. on dakika oldu lan. on dakika oldu. Hadi maç bit artık ya. Uzatmalara gitmeseydi keşke. Lan bitsin artık. Çaresizlik. Oradan Nikora Nico Williams. Çok güzel. Çok güzel. Nico Williams. Nico. Sizce arkadaşlar Lamine Yamal mı yoksa Arda Güler mi? Size soru hadi. Hadi size soru. Lamine Yamal mı Arda Güler mi? Yorumlara yazın. Açıyorum yorumları da. Eğer YouTube kapatırsa. Yani. Hastayız bu videoyu. Hasta hasta video çeken arkadaş. Of, faul yaptım bu arada ama neyse. Bitti. Şampiyon Cimbom. Şampiyon Cimbom. Başka büyük yok. Fener arama. Fener arama. Dını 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 dını. Fener arama. Fenerliler için söylüyorum bunu. Yoksa söylemem yani. Fener arama. Adamın Eto var lan. Eto. Dur bakalım. Tore, Tore koş Tore. Tore, Tore. Aha. Kaka. Kaka neydi? Ümit şey neydi onun adı? Osimhen durduramıyor bu adam. Bu adam durmuyor. Bu adam gol atamıyor. Hem durduramıyor hem gol atamıyor. Yeni çıktı. A. Korner ver kornerimi hemen. Atarım ben. Ha, korner değilmiş. Nasıl korner değil? Osimhen, Osimhen bu adam durduramıyor. Osimhen. Osimhen. Hakan Çalhanoğlu burada. Çok güzel bir füze girişine. Girişine. Lan oğlum ne oluyor lan? Of, çok fena ayağını vurdum. Aldım o topu. <laughs> Vini Vini Vini.
Of. Kaç kere bu oyunda kaç kere rovaşata çektiniz arkadaşlar? Ben mesela beş kere çektim. Bir tane gerçek adama çektim. Bir tane de şey bu görev modundan çekmiştim herhalde. Bir tane de video çekmeden önce tabi. beş tane falan çekmiştim öyle. Bir de defans oyuncusuyla otuz metreden gol attım. Şaka değil, gerçek. Ne sandın yar? Vini, Vini, Vini. Vini, Vini, Vini. Vini geldi aklıma. Vini, Vini, Vini. Vini olsaydı keşke bende. Vini, Vini. Hayır, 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 hayır. Hayır. Oğlum niye? Oyun dondu. Aman oyun dondu beyler. Beyler oyun dondu. Arkadaşlar böyle video çektiğim için oyun donması falan oluyor. Şöyle geldik. Şöyle pasımızı verdik. Ve gol be. Gol be. Nasıl gol değil? Kaleci Muslera'ya dönüştü. Neyse şu son maçı da oynayalım da. Aa! Aramadım ya. Kaybettik. Hayır. Neyse. Osimhen bu adam durduramıyor. yirmi dakika olmasın video. Bu maç son maç olsun. Bence arkadaşlar. Çünkü hiç kimse videoyu seyretmediği için. Seyretmediği için. Seyretmediği için. Yani uzun videomu herkes seyretmediği için ben. Bir de abone olursanız sevinirim Allah aşkına. Bu ne yapıyor lan? Kaleci. Nikolay'ım sadece John Bak yapar mıyız? Derken. Ya ver lan. Ver lan topu. Topu ver. Topu ver. Zorladım. Topu ver. Topu ver. Osimhen'e doğru pas geçmedi. Pas geçmedi. Arkadaşlar korku videoları istiyorsanız hangi oyunu oynayayım? Yorumlara yazın. Korku oyunu çekeceğim. Ya da futbol oyunu yazın. Futbol. Gol be! Bu adam durduramıyor. Osimhen. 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 yüz sekiz Osimhen.
Osimhen. Dur lan. Durduramıyor. Osimhen. Aa. Maçlara geçeyim. Aa. Kur'an'da kafayla. Ben nereye vurdum Osimhen'le demin? Osim Eto, Eto, Eto sıkıntı ne? Homan, Homan. Homan. Son anda. Korner kullanılacak. Çok tehlikeli Eto. Eto kaçırdı. Eto. Eto. Çok güzel Eto kaçırdıysa. Son bir şansımız daha var. Oha, rovaşata bas. Oha. Hakanca her ölümü de. Hakan. Hakan. Ca her ölümü de. Çevirdik. Ankara'nı Messi. Uy, Jobi baka bak. Üf, geri dönüş, geri dönüş. Of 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 of. Abiniz çok güzel oynuyor. Bok gibi oynuyor derken güzel oynamaya başladım lan. Bok gibi oynuyorum derken güzel oynamaya başladım. on yedi dakika oldu. Maç bit artık. Ha, bitti. Sonunda. Tamam, bitti arkadaşlar. Hop. Görüşürüz arkadaşlar.